Merhaba arkadaşlar, bugün Bombardiro event ile yayınımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Miraç geldiğinden beri bir Bombardiro eventi var yapıyor, yapmaya başladım ben. Miraç. Heh. Event düşene kadar. Baba bak nasıl pusuyor.
Los Crocodilitos.
Şerefsiz.
Los Crocodilitos.
Gel amın.
Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Dur dur.
Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Event düşürek.
Los Crocodilitos.
Lan.
Los Crocodilitos.
Al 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 lan al.
Los Crocodilitos.
Oh düştü mü? Düştü galiba. Düşmemiş.
Los Crocodilitos.
Ben şöyle üst içinde durayım.
Los Crocodilitos. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Aha büyücü çıktı. Siz döndürün iki dakika peki.
Los Crocodilitos.
Kapak fotosu yapmam lazım. Ee,
Los Crocodilitos.
düştü mü lan, bir şey oldu. Düşmemiş. Şekilli arka plan.
Los Crocodilitos.
Bu olabilir aslında.
Los Crocodilitos.
Yayın dedim. Ne koyalım?
Los Crocodilitos.
Kafama düşmüş.
Los Crocodilitos.
Şunu koyarız.
Los Crocodilitos.
Aa, ben ne yazdım?
Los Crocodilitos.
Bir brain not çal. İki.
Los Crocodilitos.
Oğlum hala düşmedi lan.
Los Crocodilitos.
Vay ben sizin baktığınızı ya.
Los Crocodilitos.
Düşüremediler.
Los Crocodilitos.
Hadi be. Bir tane daha vardı lan. O nerede? O nerede? Bak burada. Aa, gelmemiş. Ben biraz programı açacağım, yandım. Buradan da yayını açalım. Şu an sesim biraz kötü gelecek. Aleyküm selam. Amma sorup dururlar. Tam ekran. Bunun rengi ya turuncu beyaz. Hey. Ya kanka arkadaşım geldi, onu banladım. Tamam. Çekilişler ve eğlence. E, yayını da yayını.
Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Aa, wow, sayımız düşüyor. O da yapıştırdı. Bu hangisiymiş? Bu. Bak. Ah, kanal, e, kan. Evet oynuyorum kardeşim. Aha. Emirler geldi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız?
İyi, siz ne yaptınız?
İyiyiz. Miraç Bey yayın istedi. Onun kapak fotoğrafını yapıyorum.
Hmm.
Yayındayız hatta. İstersen gelebilirsin.
Nerede?
YouTube.
Tamam da ne, hangi oyun?
Steal a Brainrot.
Tamam, hemen geliyorum.
Yarın yarın update gelecek. Bedwars girer miyiz? Emir Bedwars girer miyiz diyor.
Kardeşim şimdi ben mobilden oynadığım için ben e, Bedwars'ı tam oynayamam.
Tamam. Yazdım yazdım. Yok.
Yoksa Kaan biliyor benim şeyden bilgisayardan nasıl oynadığımı.
İki, iki tane birden server aldı.
Ee, bu şansa balı Miraç'ın abisini istek atabildi.
E, işte o yüzden ben de ona
Sen de bir atmayı dene de. Eğer gelirse söylerim. Çünkü çünkü yarın update gelecek.
Ben varım.
Aynen Burak var. Burak sıralamayı da yaptık. İlk gelen yani adminin ilk spawnladığı peti Base'in yani sunucunun sahibi alacak. Sonra Miraç alacak. Sonra sen alacaksın. Sonra ben alacağım.
Abi ne yaptın?
Ne oldu lan?
ise ilk başta ben alıyorum kardeşim.
Yürü lan.
Oğlum.
Ya.
Aa lan Burak'ta iki tane krokodil var he. Aslında event yapabiliriz bir tane daha olursa.
Bana evet iki tane krokodilon var ha.
Eğer bir çalın. Eğer bir çalın vallahi evinizi basarım, evinizi bulurum.
Ne için?
Emir ayıp ediyorsun bak, ben burada Burak'a iki buçuk milyon veren pet verdim.
Dur hemen kendime şey yapayım.
Ayıp ediyorsun.
Aa canım kuzenim.
Bak bunu ben verdim, bu, bunu da sunucunun sahibi hediye etti.
Oğlum bu ne oğlum?
Gel sen benim base'e bak, gel gel. Dırırırırı.
Görüyor.
<laughs> Çarpılıyor.
Tamam.
Çok güzel bir şerefsizlik bakı yapmış. Şerefsizlik.
Şimdi ben böyle bak ama şey yani ben böyle alsam böyle.
He.
Tamam mı? Doğru yerim yokmuş. <laughs>
<laughs>
Lan bu arada güzel değişik bir şey yakaladım ha.
Ne yakaladın?
Gelsene be. Şuna şuna şuna.
Bana gel lan buraya.
Ha, Kaan'ı göstereceğim.
Ne diyor? Kaan abi chatte ben de gelebilir miyim diyorlar. Ne? Yayında biri mi var? Oğlum.
Aa çal.
Engelle.
Belki çalmak için yapıyor da bilmem yani.
Ya bak ben bu çocuğu tanıyorum. Bu Blockfirst yayınında da geldi. Şey bir şeyler dilendi. Bu bildiğin kanalın dilencisi gibi bir şey. Abone de değil aslında.
Aa, aa Steady Brainrot'ta çalar ya bu.
Hmm. Miraç'ta abisi çalmıyor abi bak. İki kez bak, görüyor musun revert'ü? on iki. İki kez revert attım. Hepsi, bütün petleri de Miraç'a verdim. Normal hırsız olsa lap engeli basar bittin. Oğlum sen Miraç'taki peti gördün mü Emir?
Ben zaten diyorum ki size Brainrot şerefsizlerin, alçakların, kuşların, haysiyetsizlerin, lakayt adamlar, adam olmayan, anasının karnına ekmeği basanların mekanı diyorum bak.
Of. Emir abi ahlakı çok düşürdü şu an.
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın?
<laughs> Ben onu diyorum ya. Yani hiç yok bir şey mi dedi?
Ne? Ne sen? Oo.
Abi almadım. Oh be.
Pipi Potato mu? He bu şey. Burak bize güvenmiyor.
Ama altın ya.
Böyle bir şey.